Bayağı güzel bir burası. Hay maşallah.
Çok güzel değil mi? Ormanın içinde.
Yeşil yeşil bir köy yani.
Yeşil gerçekten.
Suyu var belli.
Aslında içine girsek daha güzel. Burası da şey yukarı kalıyor. Aşağıda kalıyor. Gerçekten çok güzel köy. Arkadaşlar burası Denizli'nin Tavas Pınarlar Köyü. Tam da böyle ormanın içinde çok güzel.
Biz Hanım Aydoğdu'dan Gören Yaylası'na döndük mü?
Evet. Arkadaşlar bugün sabah Denizli'den çıktık. Denizli Tavas Aydoğdu köyünden göletin olduğu Yoran Yaylası'na gidiyoruz. Güzelmiş değil mi buralar baksana?
Güzel güzel, çok güzel.
Şöyle köy, evler çok güzel. Güneş karşıdan vuruyor, o yüzden tam net olmayabilir arkadaşlar ama ablamgilin yaylada evleri var. Oraya kahvaltıya gidiyoruz. Ondan sonra da şeye gideceğiz. Köyümüze.
Bahçemize.
<laughs> Bahçemize gideceğiz. Bugün işimiz çok. Önce ablamgilin oraya, oradan da kendi bahçemize gideceğiz. Evet arkadaşlar. Öbür yoldan gitmemiz gerekiyordu. Biz böyle göleti görelim diye, böyle hem size gösterelim diye böyle. Çok mu şey dik, dik mi?
Güzel güzel, çok güzel valla.
Aman dikkat et.
Güzel.
Şöyle, şurada durabilirsin ya.
Ha dur dur şuradan devam.
Çok inme aşağıya.
Sen de.
Ama orada dönecek yer var mı?
Var var.
Bak ne güzel manzara bak.
Bence dur burada.
Ha şuradan bak şöyle çek.
Evet.
Döneceğim ben, sen rahat ol. Güzel güzel, gerçekten çok güzel.
Tamam dur şurada bir dakika. Böyle büyük bir göl. Şöyle bakalım. Bakın uzaktan böyle şeyler. Keçi çobanları var. Keçiler. Ay çok güzeller. Ay Allah'ım bir de bir güzel Allah'ım nasıl esiyor. Firil firil esiyor. Arkadaşlar.
Vallahi çok güzel.
Nasıl esiyor?
Çok beğendim.
Bak ileride evler var. Küçük küçük evler var. Neyse yanıyoruz arkadaşlar. Burası o kadar güzel esiyor ki belki sesi geliyordur. Rüzgar sesi.
Sesini de al. Çoban da mı? Normal ATV'de geziyor.
<laughs> Ne güzel işte. Sen keçilerin arkasından koşmak sen kolay mı sanıyorsun? Yo bence onlar çok güzel. Evet. Burası arkadaşlar Boğaz. Boğaz olduğu için iki tarafı da dağlarla kaplı. O yüzden çok güzel esiyor. Şöyle gördüğünüz gibi biz buradayız.
Hadi gari. Yavru falan var bak. Ağacın altında.
Bebekleri var.
Bak.
Tam onların yeri burası.
Hmm.
Araba yok, bir şey yok. Ne güzel baksana. Ne güzel. Arkadaşlar yol boyunca keçiler, kuzular, her türlü şeyi gördük.
Hmm.
Çünkü burası yayla olduğu için çobanlar genelde yaylaya çıkıyorlar.
Hmm. Ha eşekler var bak.
Ay çekirdekleri çok güzelmiş ya, değil mi? Biz arkadaşlar geldik buraya da akşamüstü gelmiştik, tam anlayamadık.
Hiçbir şey görmedik.
Bir de gece geri karanlıkta döndük.
Hiçbir şey görmedik.
Hiçbir şey görmediğimiz için. Şimdi böyle gündüz gözüyle görelim istiyoruz.
Şöyle gidelim değil mi?
O yüzden biz de aynı sizin gibi. Aa, gölün ucu buraya kadar geliyor.
Ha gölü bir de bak. Burada ya bu geliyor geliyor evet.
Aa, çok güzel.
Güzel.
Ablamın yeri nerede acaba ya?
Buralarda bir yerde ondan yerde onun.
Hani şu anda durdukları yer farklı, kızının olduğu yer. Eniştemgilin kendi yerleri de var. Bu göletin yakınında bir yerde de tam olarak bilmiyoruz nerede. Biz aslında buradan da çekebilirmişiz ama oraya biraz uzak sanki.
Yani ama şey o manzara hem orada hava güzeldi.
Orada çok güzel ya.
Hakikaten. Sanki böyle sahilde gibi insan hissetti vallahi. Ha bunlar.
Hem esinti güzel hem havası nemsiz yani, böyle serin serin.
Evet. Manzara güzel. Evet. Buz gibi valla.
Beğendin mi sen?
Beğendim ben, çok güzel. Bak burası büyük göletin olduğu belli.
Tabii canım, su olan yer belli oluyor.
Hmm.
Çoban şey var, kuzular var. Aa.
Hı, anne.
Nasıl bakıyor? Valla yabancı gördü arabayı, nasıl bakıyor?
Hmm.
Evet, tarlaların içinden sallana sallana geldik. Arkadaşlar ekran sallanıyor çünkü tarlaların içinden gidiyoruz. Yol yapmışlar.
Ha.
Henüz daha yollar açılmamış tarlalara. Ay dur ablamın evinin şeyini buradan çekeyim. Çok, çok güzel görünüyor.
Hmm, çek.
Bakın arkadaşlar şöyle bir yoldan yavaş yavaş geliyoruz.
Bak çiçekler çok güzel görünüyor buradan.
Tamam, çok güzel. Ay çekirdekleri var, kuzular var. Burada çobanlar çok arkadaşlar. Her yerde çoban evleri var. Yani daha doğrusu herkes ağaçların altına kurulmuş böyle gördüğünüz gibi. Burada var, şu ileride var.
Senoş göründü.
Evet, ablam göründü. Kara göründü derler ya, o gibi. Çok güzel burası ya, esiyor. Evet, son durak. Oo, komşular, ne yaparsınız? Hoş bulduk. Malikanenizi çekeyim bakayım şöyle bir.
Malikaneye.
<laughs> Şato.
Şato desin kız şato.
Bu şatodan kıymetli bizim için. Ay bahçeniz çok güzel olmuş.
Gel gel benim ocağı çeksen.
Geliyorum geliyorum. Bu gömlekler ne ya? Korkuluk mu yaptınız her yere? Aa. <laughs>
Şey oldu ya sen söyle şunu.
Ha. Kolay gelsin. Köy yerine geldiğimiz belli oluyor arkadaşlar. Odunların güzelliğine bakın. Arabaya gölgelik mi yaptınız?
Sıcak oluyor akşam
Evet, sıcak oluyor. Arkadaşlar bakın, burası ablam gelin bahçe evi. Şöyle.
Oo maşallah maşallah. Ablam kızartmayı yapmış arkadaşlar. Biz gelinceye kadar melemeni de yapıyor. Oo, daha ne olsun. Maşallah maşallah. Ha patlıcanla mı közlüyorsun? Onu görmedim.
He, ateşe bak onlar közledi.
Ha iyi yapmışsın iyi. İşte arkadaşlar bahçeye gelmenin tadı bu yani. İşte geldiniz mi böyle ateşte.
En güzel değil mi?
Böyle yakıyorsunuz her şeyinizi.
Oraları çek.
Bakın bunlar odun. Odunlar. Odunları nereden aldınız abla?
Şey, erik ağacı kesildi ya.
He, şeyde burada mı?
Şey günden
Köyde.
Ha, ilk aldığımız yerde.
He, tamam.
Orada erik ağacı vardı.
Sizin şeyiniz nerede be? Öbür arsanız nerede? Şey.
Bak şu ta ileride. Şu söğüt var ya, ortadaki söğüt.
Ha.
Onun tam denginde.
Ha öbür tarafta.
Öbür tarafta. Yolun öbür tarafında.
Tamam.
Şimdi patilerini çek.
Hani şunlara bak Allah'ım yarabbim.
Sen akşam çektim. Bu ışıklar yanıyor daha güzel.
Işıklarınız yanıyor mu akşam?
Akşamlar yanıyor bunlar.
Ay çok güzel.
Şimdi enerji var bunlarda.
Tabii akşam güneş enerjisi.
Ha.
İyi çok güzel.
Böyle iki üç tane aldık yani. Önce bunlar buradaydı. Kuyu çıkınca buraya koyduk.
Arkadaşlar ablam minik bahçesine bakın. <laughs> Süslemiş burayı. Şunlara bakın bir Allah'ım yarabbim. Küçük küçük minik testiler. Ha bunları böyle yatay koy daha güzel değil mi?
Rüzgar çevirmiş var ya.
Gerçi dediğin gibi rüzgar kimi kaç düzene çeviriyor.
Rüzgar bunları bile attırıyor şunlara.
Attırır.
Bugün hem yağmur hem ateş. Burada söğütlerimiz var.
Öyle. Şöyle arkaya bakalım bir de.
Oraya kömür
Ha, tamam. Şöyle bakın arkadaşlar.
Kabaklar çok güzel daha.
He?
Kabaklar.
Ya sallanıyor mu?
Hmm.
Erken çıktık biz de.
Ha, iyi etmişsin ya.
7.30 gibi falan çıktık.
Hmm.
Serinlikte.
Serinlikte geldik. Arkadaşlar bugün ablam gelin orada yayladayız.
Hmm. Evet.
Biraz sonra kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız.
Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra kendi bahçemize gideceğiz.
Tamam peki.
Süper.
Bu ne yemeği diyeceğim. Bak şimdi göstereyim hemen dur.
Gördük.
Hı.
Şey melemen yapıyor abla. Melemen istedik ya.
Hmm. Güzel. Patlıcan var yanında.
Patlıcan var, patates var.
Hmm. Güzel.
Mısır var.
Evet, çobanlarımız var.
Ay kuzuları da çekelim sana. Kuzulara bak.
Her kuzuları.
Amca.
Hayvan diyor.
Hmm.
Öyle öyle size.
Arkadaşlar burası ablamgilin bahçesi.
Benim yumurta.
Aa, çok değil bir tane. Arkadaşlar bakın. Bunlar da ablamgilin bahçesi. Bunların fasulyeleri değişik, enli gibi böyle.
Patlıcanlar burada olmuyor ya.
Arkadaşlar gerçekten yer bereketi farklı. Biz de uzun zamandır ablamgile gelelim gelelim dedik. Bir türlü fırsat bulamadık. Çünkü biliyorsunuz bizim de bahçemiz olduğu için her salı günü veya çarşamba günleri biz bahçemize gidiyoruz. Gün boyu da orada zaman yetmiyor. Biz de dedik sabah erken çıkalım. Hem ablamgilin orayı ziyaret edelim, gezelim. Biz de tabii merak ediyoruz. Burası çok güzel. Hem buraya gezelim hem de kendi öğlene yakında kendi bahçemize gideriz dedik. Çünkü onlar burada oluyor, biz orada oluyoruz derken görüşemiyoruz bile bazen. Ama gerçekten yayla çok güzel arkadaşlar. Allah gel. Kuşlar gelmesin, şey yapmasın diye her şey asmışlar. Gömlekleri asmışlar. Böyle her yere korkuluk gibi yapmışlar. Mısırlar güzel. Fasulyeler maşallah hep dökmüşler. Bakalım bizimkiler ne alemde onu da bilmiyorum da gidince göreceğiz. Şöyle gezelim. Su bidonları. Çok güzel. Bir de esinti çok güzel burada. Ay arkadaşlar baksanıza. Kabaklar evet çok güzel ya. Kabak çiçekleri. Biliyorsunuz arkadaşlar Ege'de sabahın erken saatlerinde bu kabak çiçeklerini topluyorlar. Böyle kabak çiçeği dolması oluyor ya, bu genelde Urla taraflarında şeylerde çok meşhur. Evet, bir arkadaşla karşılaştık, kaçtı. Kabak çiçeği dolması da çok güzel oluyor. Bunu erkenden böyle, çünkü belirli saatten sonra kapanıyor bunlar. Heh, yakaladım seni, gel buraya. Bakın çiçeğin içine arı girmiş, Allah'ım yarabbim nasıl?
Ama böyle besleniyor şimdi.
Evet, çiçeklerin içinde hem koca koca.
He.
Çok güzel.
Hadi gari.
Ha, bamyaları güzel olmuş ablamın.
Aa. Bak bamya da görüyor musun ne güzel.
Evet çok güzel.
Şey, bamya güzel yetişiyor.
Bamya.
Fasulye güzel yetişiyor.
Bamyaları hangisinden acaba? Sultaniye mi yoksa küçük bamya mı? Bakacağım, merak ettim. Şöyle yavaşça gireyim şuraya. Bahçe. Çok güzel ya.
Güzel güzel. Şey.
Ha, büyük. Ha, şey demişti ablam. Böyle iri iri bombeli bamya.
Bak bak şu bak bak daha bak.
Görebildin mi? Ha, o büyük ama.
Maşallah ne olmuş?
Şurada var sanki ya.
O bakmamış.
Şurada var bak. Şu. Şöyle top top Hasan. Gel bak, gel gel gel, seni göstereceğim.
Ha.
Çok güzel bak, top top. Hani böyle bombeli gibi olanlar var onlardan.
Şu. Hmm.
Git git.
Şöyle şuradan şey yapayım ya. Bamya fazla dolaşmıyor ama bamya dalıyor.
Git bakayım.
Nereye gideyim? Bahçeye gidelim. Ay, hem çiçeği var.
Bak.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Hem çiçeği var hem bamyaları var üstünde ya.
He.
Çok güzel, çok güzel. Bakın. <laughs> Ablam gelin şeyleri, çoban arkadaşları çok. Etrafta hep çobanlar var. Onların burada olması da çok iyi bir şey. Çünkü onların evleri yalnız falan kaldığında onlar sürekli koruyorlar. Gerçi kameraları, her şeyleri var da yine de insan görüntüsü daha farklı. Göz kulak oluyorlar. İyi oluyor yani. Köyde şeyde bir tanıdık olması çok iyi.
Evet, normal kabaklar var orada pişmiş şey. O ergin.
Çok güzel.
Güzel güzel bak şurada.
Bu serinlikte yayla da güzel olmaz mı Hasan? Mahsullerin en sevdiği şey.
Evet. Ya şunlar ne güzel olmuş. Şimdi
Ne kabağı?
normal yemek kara kabak bak o.
He, kara kabak. Bizim de olacak Allah isterse.
Evet.
Güzel olmuş. Kabak zaten 2-3 köken oldu mu arkadaşlar?
Bak.
Bütün sülaleye yetiyor.
Gel bak gel.
Gerçekten. Kabak öyle Hasan. Ya bu ne? Bu çok güzel görünüyor. Bu salatalık gibi bir şey herhalde. Bak. Uzunlamasına gitmiş. Bizim
He, bu uzun uzun.
çok güzel. Ay.
Evet. Altta da kocaman.
Ay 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 ay. Maşallah.
Orada var.
Peki. Aa, gerçekten güzel. Arkadaşlar böyle işte. Toprağı ne dikersen toprak size onu veriyor.
Domatesler daha yeni oldu. Çıkıp geç dikilmiş bunlar.
Ablam koyun gübresi atmış. Bak hep diplerinde koyun gübreleri var. <laughs> Etrafta çoban çok olunca koyun gübreleri de çok. Şöyle.
Bir anda iş değişiyor burada.
Zaten öyle.
Sen kışın göreceksin Hasan oraya.
Evet.
Şimdi
Evet.
Ağzını da doluydu o deniz.
ilk biz buraya gelmeye, bakmaya geliyoruz.
Hmm.
Köyden ayrıldık. Ulan kıraç bir yere gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Dedim bu ne dedim ben anasını. Nereye gidiyoruz acaba biz?
Gölü görünce iş değişti.
Ulan yukarı çıktık.
Ama kışın çok güzel kışın.
Hem şey değişiyor. Şurada.
Denizli yanıyordu şu an.
Vallahi pişman olsun dersiniz.
Çobanlar ne güzel.